Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir lokasyondayız. Güzel bir bölgedeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan ön cephe, yola cephe, triplex bir villa tanıtımı için geldim. Fiyatını da hemen söyleyeyim. Bu güzel villamızın fiyatı 6 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 6 milyon 750 bin Türk lirası. Gördüğünüz üzere havuzu yoktur. Önünde güzel bir veranda alanı var. Ön tarafta da az da olsa bir toprak alanı var. Ön cepheyi tanıtıyorum. İki tane girişimiz var. Birisi arka cepheye doğru gidiyor. Biri de ön cephe. Tabii fiyat farkı da var. Arka cephenin malzemesi aynı, kullanışı aynı. Hatta birkaç metre buradan da büyük olabilir. Arka cephe olduğu için onun fiyatı 6 milyon 250 bin Türk lirası. Bunun fiyatı 6 milyon 750 bin Türk lirası. Dış cephesini gerçekten güzel kaliteli malzemelerle yapmışlar. Bembeyaz renk kullanmışlar. Flaşör lambalar koymuşlar. Hakikaten güzel bir işçilik. Tabii kamera kayıt sistemleri için de altyapısını da hazırlamışlar. Gerçekten bu firmanın eline sağlık. İşçilikleri kaliteli. Çelik kapının önüne geldik. Şimdi Sinan kardeşim de içeriye doğru giriyoruz. İçeri doğru geldiğimizde bej renginde, yani beyazın bir ton koyusu bej renginde güzel seramikler, porselen seramikler düşünülmüş. Gerçekten güzel. Süpürgelikleri de antresit renginden lake malzemeler kullanılmış. Gördüğünüz üzere kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışlar dışarı verilmiş. Televizyon ünitesi için, kamera kayıt sistemleri için buraya düşünülmüş. Açık mutfak, ön tarafta gördüğünüz üzere verandaya çıkış için sürgülü kapı, bütün kapı pencerelerde panjur sistemleri mevcut. Hemen şöyle kumandalı sistemle düğmeye bastığınız zaman kapatılıyor. Aynı zamanda biraz da kapatayım ki ışıkları nasıl güzel olduğunu sizin görmeniz açısından. Tabi mutfak dolabını Sinan kardeşim şu anda kadraja alıyor. Antresit ve ahşap görünümlü güzel malzemeler kullanılmış. Çimstone tezgahımız mevcut. Hemen şurada set üstü ocağımız, dablumbazımız, beyaz granit evye, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcut. Tabi panjurları kapatınca üstteki avize ve spot lambalar, led ışıklar oldukça güzel, hoş geliyor. Tabi salon açık mutfak demiştik. Hemen merdiven altına gelelim. Burada ne yapmış? Burada da gene antresit renginde Hilton dolabı, tuvalet alanı, ledli aynalar kullanılmış. Gerçekten güzel bir işçilik yapmış. Üst kata doğru çıkacağız. Triplex bir villadan bahsediyoruz. Kare korkuluklardan alüminyumlar yapılmış. Güzel granit malzemelerinden de basamaklar döşenilmiş. Gene sensörlü spot lambalarımız mevcut. Sinan kardeşimi biraz yoruyorum. Havada ciddi anlamda sıcak değerli arkadaşlar. Bugün normalde hani akşamüstü artık videoları çekmeye deneyeceğiz. Hemen üst kata çıktığımızda ıslak zemin dediğimiz zemine gene seramiklerimiz var. Hemen genel banyoya bakalım. Oldukça kullanışlı bir genel banyomuz var. Burada aklınızı kurcalamak istemiyorum. Duşakabin gelecek değerli arkadaşlar. Burada duşakabinimiz var. Çift açım vasıtası penceremiz var.
Duş fiskiyesi veya duş telefonu nasıl derseniz bunlar da seramiğin altında yapılmış. Gene ahşap ve antresit görünümlü Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynanın arkasında da böyle çok kullanışlı etajer yerleri mevcut. Tabi genel banyodan başladık. Hemen odanın birine gireceğiz. Birinci yatak odasına geldiğimizde yerler çamsarı laminat parkesi, gene süpürgelikler antresit renginde, yatak başları vavyen şeklinde, iki tane aplik lamba, amber renginde led ışıklarımız var. Ortada tekli avize, ön tarafa da balkona çıkışımız söz konusu. Klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. Her odada telefon, televizyon sistemi mevcut. Birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde kare şeklinde oldukça kullanışlı. Gene yatak başları vavyen, gene yola cephe, Fransız balkonumuz söz konusu. Gördüğünüz üzere böyle panjurları da kapattığınız zaman amber renkli ledler de yakışmış değerli arkadaşlar. Televizyon sistemleri ve kalorifer, klima altyapısı gördüğünüz üzere duvarın altına yerleştirilmiş. Birinci katta iki tane odamız ve genel banyomuz mevcuttu. Şimdi müştemilat kısmına, yani teras katına doğru çıkıyoruz. Orada da çok güzel bir teras yapılmış değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber onu da göreceğiz. 2 banyo, 3 WC'den oluşuyor değerli dostlar. Şimdi üst kata çıktığımızda hemen direkt karşımızda hol ve banyo çıkıyor. Hemen banyonun içerisine de geçelim. İkinci genel banyo. İmar yönetmeliğine uygun gelmişler. Gördüğünüz üzere eğimli bir çatı. Çamaşır makinesi yeri, termosifon yeri buraya dizayn edilmiş. Tabi Hilton dolabı, ledli aynamız burada, tuvalet alanımız burada. Sinan'ın hemen arkasında da gene çift açımlı vasistas pencere ve duş alanı yerimiz mevcuttur. Çünkü çatı eğimli gittiği için duş alanı bu tarafa almışlar. Şimdi üçüncü yatak odasına doğru geçiyoruz. Üçüncü yatak odamız da oldukça geniş, oldukça kullanışlı değerli dostlar. Gördüğünüz üzere burada da vavyen şeklinde gene ışık aydınlatma için penceremiz var ve terasa çıkışımız söz konusu. Esasen buranın en güzel yeri bu teras değerli arkadaşlar. Terasa çıktığımızda ideal büyüklükte bir terasımız var. Bordeks malzemeyle kapatmışlar, dekoratif sıva kullanmışlar. Yani betonu andıracak şekilde yapılmış değerli dostlar. Gördüğünüz üzere son derece ferah ve geniş bir terasımız var. Burada da mutfak tezgahı için bir alan düşünülmüş. Gördüğünüz üzere temiz su ve pis su borularını hazırlamış. <coughs> Siz isterseniz buraya da bir tezgah atarsınız. Katlanır camla kapatıp burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz veya kış bahçesi olarak da düşünebilirsiniz. Tabi burada ben şu anda çıplak gözden denizi görebiliyorum. Tabi telefonla çekiliyor. Kadraj almayabiliyor. Dolayısıyla deniz manzarası da var. Tabi villaların böyle yoğunlukta olduğu bir bölgedeyiz. Sürekli yapılaşmanın yoğun olduğu Hisar Mahallesi son zamanlarda revaçta. Çarşı, pazar, alışverişlere yürüme mesafesinde. Değerli dostlar, bugün iki adet villadan oluşan bir tanesini tanıttık. Fiyatlarımız değişiyor.
Arka cephe 6 milyon 250 bin, ön cephe 6 milyon 750 bin. Didim sınırları içerisinde takasa açıktır. Gene söylüyorum. Aracınız, daireniz vesaire bir şeyler arsanız olursa takas söz konusudur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.